Hepimiz hayatımız boyunca bir şeyler öğreniyoruz, değil mi? Ama acaba gerçekten öğrenmeyi biliyor muyuz? Gelin bu bölümde basit ezberlemenin ötesine geçelim ve bilgiyi kalıcı kılan, gerçekten işe yarayan stratejilere ve araçlara birlikte göz atalım. Ah bu soru, eminim hepimize çok tanıdık geliyordur. Saatlerce bir konuya çalışıp ertesi gün sanki hiç bakmamış gibi hissettiğiniz oldu mu? Bu inanın çok yaygın bir sorun ama iyi haber şu ki bunun üstesinden gelmek için kanıtlanmış harika yöntemler var. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce öğrenmenin temel yapısını, yani bir nevi haritasını çıkaracağız. Sonra bilginin nasıl inşa edildiğine bakacağız. Ardından da bunu hayata geçirmemizi sağlayacak çok somut, çok pratik tekniklere odaklanacağız. Ve ilk durağımız Bloom taksonomisi. Bu, öğrenme sürecini anlamak için bize adeta bir plan sunuyor. Ve inanın bana bu harita sadece öğretmenler için değil, biz öğrenenler için de inanılmaz derecede faydalı. Bloom taksonomisini aslında bir merdiven gibi düşünebilirsiniz. En altta en temel bilişsel beceriler var ve yukarı çıktıkça daha karmaşık, daha derin düşünme becerilerine ulaşıyorsunuz. Amaç ne mi? Öğrenmeyi çok daha anlamlı seviyelere taşımak için bize bir yol göstermek. Şimdi sıkı durun çünkü bu rakam gerçekten şok edici. Bloom ve ekibi o dönemdeki test sorularını incelediklerinde ne görmüşler biliyor musunuz? Soruların tam yüzde doksan beşi öğrencilerden sadece en alt basamaktaki düşünme seviyesini, yani basitçe ezberleyip hatırlamayı istiyormuş. İşte bu onca çalışmanın ardından gelen sınav stresini ve bilgiyi neden bu kadar çabuk unuttuğumuzu çok net açıklıyor. Çünkü hep yüzeyde kalıyoruz. Gelin şu merdivenleri beraber çıkalım. En altta hatırlama var. Bu en temeli, bir formülü ezberlemek gibi düşünün. Bir üst basamakta anlama var. Yani o formülün ne işe yaradığını kendi kelimelerinizle açıklayabilmek. Sonra uygulama geliyor. Formülü alıp bir problemi çözmek için kullanıyorsunuz. Analiz aşamasında farklı parçalar arasındaki ilişkileri görmeye başlıyorsunuz. Değerlendirmede ise bir çözümün diğerinden neden daha iyi olduğuna dair bir yargıya varıyorsunuz. Ve en tepede, zirvede ne var? Yaratma. Yani o bilgiyi kullanarak tamamen yeni, orijinal bir şey ortaya koymak. İşte gerçek öğrenme tam da bu merdivenleri tırmanmak demek. Tamam, harika. Peki ama bu merdivenleri nasıl tırmanacağız? İşte bu bölümde öğrenmenin nasıl olduğuna odaklanacağız. Yani bilginin beynimizde aktif olarak nasıl inşa edildiğini konuşacağız. Yapılandırmacılık diyor ki, beynimiz öyle boş bir kova değildir. Bilgi bize öylece aktarılmaz. Biz onu alırız, mevcut bilgilerimizle birleştiririz, deneyimleriz, anlamlandırırız ve adeta kendi ellerimizle yeniden inşa ederiz. Yani öğrenci bu sürecin seyircisi değil, başrol oyuncusudur. Bakın bu iki yaklaşım arasındaki fark geceyle gündüz gibi.
Doğrudan öğretimde bilgi size hazır bir paket olarak sunulur. Keşfederek öğrenmede ise siz o bilgiye ulaşırsınız, onu siz keşfedersiniz. Biri pasif, diğeri ise tamamen aktif bir süreç. Yapılandırmacılık kesinlikle ikincisini savunuyor. Ama bu demek değil ki öğrenciler tamamen kendi başlarına bırakılıyor. Hayır, asla. İşte burada iskele kurma dediğimiz harika bir kavram devreye giriyor. Tıpkı bir inşaattaki iskele gibi. Öğretmen, öğrencinin bir problemi çözebilmesi için ona geçici bir destek yapısı kuruyor. İpuçları veriyor, yol gösteriyor ama asla cevabı doğrudan vermiyor. Öğrenci de bu destekle zirveye tırmanmayı öğreniyor. Evet, şimdi sıra geldi ilk pratik aracımıza. Bir konuyu gerçekten ama gerçekten anladığınızdan emin olmanın belki de en güçlü yolu Feynman tekniği. Bu teknik adını Nobel ödüllü efsaneli fizikçi Richard Feynman'dan alıyor ve temelinde müthiş bir fikir yatıyor. Eğer bir konuyu küçük bir çocuğun bile anlayacağı kadar basit bir şekilde anlatamıyorsan, üzgünüm ama o konuyu sen de tam olarak anlamamışsın demektir. Süreç aslında çok basit. Önce bir konu seçiyorsunuz, sonra boş bir kağıt alıp o konuyu sanki hiç bilmeyen birine, hatta bir çocuğa anlatır gibi yazıyorsunuz. Teknik terimler, jargonlar yok. Eğer bir yerde takılırsanız, zorlanırsanız veya jargona başvurmak zorunda kaldığınızı fark ederseniz, işte orası sizin bilgi boşluğunuzdur. Hemen kaynağınıza geri dönün, o boşluğu doldurun ve açıklamanızı daha da basitleştirene kadar bu döngüye devam edin. Geldik ikinci pratik aracımıza. Bu sefer konu bilgiyi etkili bir şekilde yakalamak ve düzenlemek. Hepimiz not alıyoruz evet ama bunu ne kadar sistemli yapıyoruz? İşte karşınızda Cornell metodu. Bu sadece bir not tutma tekniği değil, bundan çok daha fazlası. Aslında bir öğrenme ve tekrar sistemi. Bütün gücü de sayfa düzeninin o basit ama bir o kadar da dahice yapısında yatıyor. Ve bakın, araştırmalar bu metodun ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Bu sistemi kullanan öğrencilerin notlarında yüzde on ila on iki arasında bir artış olduğu görülmüş. Düşünsenize, sadece not tutma şeklinizi değiştirerek elde edebileceğiniz somut bir başarı bu. Peki nasıl çalışıyor? Çok basit. Bir sayfayı üç bölüme ayırıyorsunuz. Sağdaki o büyük alana ders sırasında notlarınızı alıyorsunuz. Soldaki dar sütuna ise daha sonra o notlarla ilgili anahtar kelimeleri, aklınıza takılan soruları ya da önemli ipuçlarını yazıyorsunuz. En alttaki küçük bölüme de bütün o sayfanın bir veya iki cümlelik özetini yapıyorsunuz. Bu yapı tekrar yapmayı o kadar kolaylaştırıyor ki inanamazsınız. Ve dediğim gibi bu sadece bir sayfa düzeni değil, bu aktif bir süreç. Önce notları kaydediyorsunuz, sonra o notlardan sorular üretiyorsunuz. Kendi kendinize sesli tekrar ederek kendinizi test ediyorsunuz. Notlar üzerine derinlemesine düşünüyorsunuz ve en önemlisi düzenli olarak gözden geçiriyorsunuz. Yani notlarınız ölü bir kağıt parçası olmaktan çıkıp canlı bir öğrenme aracına dönüşüyor. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Bloom, yapılandırmacılık, Feynman ve Cornell. Tüm bu kavramlar ve teknikler birbiriyle nasıl konuşuyor, nasıl bir bütün oluşturuyor?
Aslında bu, kendi öğrenme alışkanlıklarınıza bir an durup bakmanız için bir davet. Kendinize sorun. Ben bilgiyi sadece tüketiyor muyum, yoksa onu aktif olarak işleyip, yoğurup gerçekten kendi malım mı yapıyorum? İşte bugünkü buluşmamızın belki de en kritik noktası bu. Gerçek öğrenme, bilgiyi bir kitaptan beyninize kopyala yapıştır yapmak değildir. Gerçek öğrenme, Bloom'un merdivenlerini tırmanmak, Feynman tekniğiyle anlamın özüne inmek ve Cornell metoduyla o bilgiyi organize etmektir. Kısacası, öğrenme sürecinin direksiyonuna geçmektir. Bu söz aktif ve katılımcı öğrenme felsefesini tek cümlede o kadar güzel özetliyor ki, bir sonraki sefere yeni bir şey öğrenmeye çalıştığınızda kendinize şu soruyu sorun. Ben bu sürece nasıl daha fazla dahil olabilirim? İşte o sorunun cevabı ustalığa giden yolun başlangıcı olabilir.